Medine Hanım, buyurun.
Değerli hocalarım, değerli konuklar, yazar, şair arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ben de yeni yazdığım, yeni sayılan bir ikinci okumam olacak burada. Çok sevdiğim için bugün de sizlerle bir sevda serzeniş bir şiirimi okumak istiyorum. Gidiyor musun? Ben senin hasretinle benliğimi unuttum. Sen beni hasretinle yakıp da gidiyorsun. Seninle huzur bulan yüreğimi uyuttum. Bu gönül Kabe'sini yıkıp da gidiyorsun. Felek dört bir yanıma çelik duvarlar örmüş. Felek dört bir yanıma çelik duvarlar ördü. Varlığın nefes bana, çaresizlik çok zordu. Bu zayıf bedenimi niran ateşi sardı. Sen üstüne gaz döküp, döküp de gidiyorsun. Her cümleye, her söze sen diyerek başladım. Ellerin ellerimde hayal edip düşledim. İsmini yüreğime nakış nakış işledim. Gönlümün tablosunu söküp de gidiyorsun. Sen ki bu viranenin olmuştun temel taşı, yolumu aydınlatan zümrüdü anka kuşu, ömrümün, ömrümün sonbaharı, yakındır kara kışı. Bu ayaz mevsiminde çekip de gidiyorsun. Her yer yabancı oldu, beni sürgün bıraktın. Gücüm çoktan tükendi, böyle yorgun bıraktın. Bu divane aşığı sana vurgun bıraktın. Gözlerinden süzülüp akıp da gidiyorsun. Bak, Medine Çınar'ı bıraktın boş bir hana. Söz bitti, kelam bitti, umut yok senden yana. Akıl başa yar değil, dolaşırım divane. Bir elveda demeden, bir elveda demeden çekip de gidiyorsun, çekip de gidiyorsun.